Uykunuz var mı?
Yok. Sanırım uykusuzluktan bayılana kadar burada oturacağız.
Ay bayılmak fena fikir değilmiş. Kafamdan o kadar çok düşünce geçiyor ki kendimi durduramıyorum.
Kızlar benim.
Ben bakarım. Oh.
Ay kızlar ben bir türlü uyuyamadım. Onda da tek başıma da kalamıyorum. Geldim beraber yatalım ne dersiniz?
Olur canısı.
Mert yok mu?
Yok, evde kalacak bugün. Ya yurt dışından kuzeni gelmiş onunla birlikte.
Yalnızız yani. Kapı cam falan her yer kapalı değil mi kızlar?
Kapalı Kader.
Ya biz hayatımızı hep böyle korku içinde mi yaşayacağız? Nereye kadar dayanacağız?
Mecburuz Cemre, ne yapalım yani?
İtiraf edelim. Gidelim karakola itiraf edelim. Şu çileden kurtulalım artık.
Ay Kader başlama yine, yeter artık ya.
Kızlar, bence biz biraz uyuyalım. O zaman sakinleşiriz hem. Ne dersiniz?
Ben burada yalnız yatmam ama. Beraber yatalım kızlar.
O zaman şuraya yer yatağı koyalım. Beraber uyuruz olur mu?
Süper.
Hadi gel gidip yapalım.
Güzel oldu ha.
Oldu bence de.
Du- duydunuz değil mi? Bir ses geldi duydunuz.
Ne olacak ya, bir şey değildir, yatın hadi.
Ya ben de duydum. Apartmandan geldi galiba.
Ben böyle yatamam. Hadi gidelim bakalım.
Dur. Tamam ben bakarım.
Neymiş Meral?
Bir şey yok işte kızlar.
Bize öyle geldi demek ki.
Tamam. Yatıyor muyuz hadi, ışığı kapatacağım.
Tamam dur. Terliklerimi çıkarıyorum.
Hadi.
Tamam kapatabilirsin.
Ay ben biraz gerildim.
Sen de gerilmeye yer arıyorsun. Yat.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Nasıl oluyormuş ha? Hı? Öldürmek nasıl oluyormuş? Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi teker teker öldüreceğim. Hiçbirinizi sağ bırakmayacağım. Hepinizi teker teker öldüreceğim.
Kızlar! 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 Uyanın! Biri mi geldi? Cemre!
Ne oldu? Biri mi girdi?
Yavuz orada kızlar boğazımı sıktı.
Cemre iyi misin?
Buradaydı. Yemin ederim. Burada bir yerde.
Cemre tamam. Meral ışığı aç, ışığı aç.
Burada kızlar boğazımı sıktı. Yavuz tamam.
Cemre tamam. Tamam bak yok bir şey. Bak ışıkları açtım Cemre.
Cemre kimse yok.
Boğazımı sıktı. Nefes alamadım kızlar. Yavuz burada, baksanıza bir yerlere bakın.
Yok, yok Cemre kimse yok. Sakin ol, sakin ol. Nefes almaya çalış. Nefes almaya çalış. Gel, nefes al, nefes al. Gel buraya. Gel şuraya otur. Cemre gel buraya. Gel sakin ol.
Tamam bak rüyaydı geçti bak bak kimse yok kimse yok.
Sakin ol. Bak kimse yok Cemre, kimse yok. Rüya gördün.
Çok kötüydü, çok korktum yemin ederim buradaydı gerçekten boğazımı sıktı.
Rüyaydı, rüyaydı bu. Bak, bak etrafa kimse yok, kimse yok burada.
Ben sana su getireyim mi?
Hayır hayır kalkma kalkma. Meral kalkma bir yere gitme burada kal ne olur kalkma.
Bak şimdi ışıkları da kapatmayız. Böyle aydınlıkta uyuruz. Hatta uyumamız da gerekmiyor. Burada otururuz beraber. Tamam biz yanındayız. Sakin ol. Hadi gel. Gel biraz sakin.
Gel Cemre hadi.
Gel yat. Gel. Gel. Gel bak biz yanındayız. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Arkadaşım sakin ol. Bir şey yok Cemre, bir şey yok.
Ne yaptık biz ya?
Geçti.